Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Marvel Ultimate Alliance oynuyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Ya bu arada bir önceki videoda çok özür diliyorum. Kamera kaydımı almıştım. Ama ne yazık ki böyle depolama sıkıntısından dolayı yarıda kesilmiş. Yani çok kısa bir şekilde beni göreceksiniz önceki videoyu izlediyseniz. Bu videoda da kamerasız bir şekilde kaydetmek durumunda kaldım. Arda arda çekiyorum çünkü şu anda. Normalde yani kamerayı eklemek istiyordum. Ama öyle ne yazık ki üzücü bir sıkıntı oldu. Biraz canım sıkıldı ya o duruma. Neyse, sağlık olsun. Ne yapalım? Nur cemalimi göremeyeceksiniz ama <laughs> canımız sağ olsun be. Böyle olsun, ne yapalım? Bak hatırlıyorum buraları. Bak buralar kırılıyor da. Düşüyor mu bir şeyler? Amanın. Canım gitti ya. Pu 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 pu. Piu piu piu. Haydi devam edelim. Biraz Spider-Man'a geçelim.
Yeah.
Sağdan gidelim. Bak bak bak. Akılları sıra bizi engelleyecekler. Ultron.
I hope this wasn't your day job.
O numaralar bize sökmez yeğenim. Adamlar orada mücadele veriyor. Ben burada altın topluyorum yahu. Gel bakayım. Ne yapıyorsun bakayım? Aa, altınlara bak. Paralara bak. Hatırladım. Ay. Düşman geldi zannettim. Panik yaptım.
Thor çekil oradan canımın içi.
I.
Ne yapıyorsun ya orada?
All right.
İşimiz var gücümüz var kardeşim. Ne engelliyorsun bizi orada? Spiderman, Spiderman. Yay! Konsol. Bakın. Ne kadar da çeviyim. Vurun arkadaşlar, dövün. Saldırın. Hadi siz halledin onu.
Oh yeah, I'm the best at what I do.
Asist. Amanın.
I.
Biraz da Thor'a geçelim. Oo, ikinci özelliğimiz de açılmış. Süper. Gel bakayım. Thor'un çekicini tadacaksınız.
You should have surrendered.
Sen ne yapıyorsun ya orada? Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Thor'um oğlum ben. O bana söker mi o hareketler ha? Al bakayım. Ya böyle yaparlar adama. Al bunu da kafanıza kırarım. Kim vuruyor bize be? Sen ne yapıyorsun orada? Al böyle çekicim yersin dedim. Canım canım. Para çıkar dedim ama. <laughs> Bakın beni delirtmeyin arkadaşlar. Beni delirtmeyin. Çıldırtmayın adamı. Böyle kafanızda kırarım. Al bakayım. Al bakayım oğlum. Hey. Aha.
You stood little chance against the God of Thunder.
Dın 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 dın.
Got it.
Wolverine. Rage Quit. Hurra. Gel bakayım. Light attack, heavy attack. Sen nereye kaçıyorsun ya? Gel bakayım. Al bakayım, al bakayım. Hop. Böyle bir komboları da vardı bu oyunun. Ya bak. Ya bak, gelirsem oraya fena olur yani. Oo. <laughs> Combo, combo. Yay.
Yeah!
Bir seviye daha aldı.
See you around, sucker.
Çok tatlı, çok iyi gidiyor. Yani hala günümüzde keyifle oynanabilen bir oyunla karşı karşıyayız. Marvel Ultimate Alliance. Nick Fury.
Keep close. If you say.
Hareketi kes, hareketi. Hop. Gördünüz mü? Ya.
Web, you're a mess.
By the power of Asgard! Right.
Biraz da Captain America. Kalkanını kullanması çok keyifli oluyordu bununla bak. Yönlendirebiliyorsunuz şöyle basılı tutup falan. Çok iyi değil mi? Al bakayım, al bakayım.
This is better than a spider bite.
Beni delirtmeyin. Al bakayım. Şimdi diğer taraftaki şeyi de gidip kıracağız diye hatırlıyorum.
Need a hand.
Bana bırakın.
Everyone all right?
Hallettik, hallettik.
All right!
Problem yok. Sıkıntı yok, devam edin.
Gel buraya. Gel buraya Ultron. Namussuz Ultron.
By your command.
Amanın karakter değiştim yanlışlıkla. Pardon, şuradaymış. Uzay mekiği fırlatılıyor.
I've just been informed that one of the nuclear missiles launched. I thought I told you to destroy both. All right. You're going to have to activate the...
Nükleer.
As you wish. Huh?
Well, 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 you would so I choose or else. You're good.
Ne bakayım sizin derdiniz? Al bakayım. Amanın ne yapıyorsun oğlum?
Stay close.
Sakin olun beyefendi, lütfen sakin olun.
Got it.
Hiç yakışıyor mu öyle hareketler? Ayıp değil mi?
You stood little chance against the thunder.
Vurun arkadaşlar, vurun. Kırın ağzına. Abo abo abo. Agresif mod.
I never thought this possible.
Aman yarabbi. Thor'u kaybettik. Koskoca Thor böyle kolay mı gidecekti?
Kinda low on power.
Adamın canını sıkmayın. Adamın böyle alırlar işte. Topla topla topla. Güç sizinle olsun. Sen ne yapıyorsun orada?
Guess you didn't want a piece of me.
Well done.
Oh man.
Missile harmlessly self-destructed. You've averted a nuclear disaster. Bullseye was there. Doom must really be serious.
Colonel Fury, the Masters of Evil are attacking our stabilizing
Halloldu halloldu, sıkıntı değil.
Black Widow, do not engage the enemy. I want you out of there immediately.
Şunlar kırılıyor mu?
Burası kırılıyor mu? Haydi devam.
That was my fault, I'm afraid. For I.
Black Widow, Very well.
Bir kayıt yapalım elbette. Takımımızı değiştirelim mi? Ne dersiniz? Bir böyle bakalım neler varmış. Hatırlayalım. Dağ gibi Thor'u yıktılar ya. Çok canım sıkıldı. Fantastic Four. Abi bu oyun gerçekten, ay şu an nasıl bir duygulandım ya. Çok iyiydi ya bu oyun. Anılar, anılar. Hey gidi hey. Bakın bakın bakın. Süper kahramanlara bakın. Çeşitliliği görüyor musunuz? Muazzam değil mi? Bak daha bir de kapalı olanlardan ve açılacaklar var. Bak kilitliler var. Harikaydı bu oyun, harikaydı. Hulk'u alalım.
The Hulk.
Ondan sonra Spider-Man dursun. Kaptan Amerika'yı değiştirelim. Onun yerine de kim alsak kim alsak. Magneto. <laughs> Iron Man'i alalım ya.
Iron Man.
Iron Man. Güzel. Haydi devam.
Is my mask on straight?
Böyle birazcık değişiklik yapmış olalım. Merak edenler için de göstermiş oluruz. Soldan devam ediyoruz. Aman nasıl bir kamera açısına denk geldik be. Heh. Nereden devam ediyorduk ya? Heh, buradan. Lazer mi var orada?
All right.
Ha, okey.
Yes.
Got it.
Oo, Hulk.
Whatever.
Okay.
Sevsinler seni ya. Hulk'u çok severim ya ben. Çok sevdiğim süper kahramanlar arasında yer alır.
If you say so.
Evet, şöyle konsolumuzu aktif edelim.
Thanks for setting us free. Good luck.
Eyvallah. Bir Hulk'la kapışalım ya böyle. Şurası açık mı? Burada ne var? Tony Stark. Delirtmeyin Hulk'u, çıldırtmayın beni. Ben de sinirlenirsem fena olur. Wow. Yeah. Ne yaptım be? <laughs> Wolverine'u fırlatıyorum milletin üstüne. Buradan devam. Amanın o ne? Evet, buradan gidecekmişiz. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Al böyle dışarı fırlatırım seni. Adamın canını sıkmayın.
Hulk will never lose.
Iron Man'imize seviye atladı. Bakın benim canımı sıkmayın. Benim canımı sıkmayın. O kızı ensenden sileceksin. Hı? Hehehehehe. Biraz da Iron Man yapmaz mıyız ya? Iron Man'le oynayalım.
İşte geliyor.
I need more energy to do that.
Oğlum sen ölmedin mi lan?
I don't have enough power. I could use a little help.
Vurun.
I need more energy to do that.
Vurun. O kızı MSN'le C'sin.
Okay, so who's next? I don't have enough power.
Yeah!
Yeah. Bir an yolumu şaşırdım ya.
Now you are trapped. We will teach you the true meaning of pain.
You made a big mistake. You're in for a world of
Yes, all the better to crush our enemies.
Good. At least you've got guts.
Radyoaktif adam.
I hate fighting cowards.
Yes. Your
Siz bir şey yapın, benim burada bir azıcık işim vardı. Yok canım, ne korkması. Gel bakayım buraya. Arkadaşlarımı yalnız bırakacağım mı sanıyordunuz ha?
I don't have enough power.
Anam. Bu adam beni dövecek. Ya sen kimi dövüyorsun oğlum ya? Dur lan bir yerinde.
I don't have enough power.
Hulk Bey yardım eder misiniz? Nerede o? Nerede? Heh.
Radioactive Man, Winter Soldier, report.
Sorry, we got a little carried away, but we're on.
It is lucky for you we must depart. I will.
Anca kaçın. Anca kaçın.
I'd need more energy to do that. Okay, so who's next?
Oh man.
Sure.
Ay yanlış yere gittim gene bak ya.
I hope this works.
Sanıyorum evet, buradan gidiyoruz.
I told you they'd follow.
Come then.
Kaçmayın, gelin buraya.
Got it.
Zıplayın zıplayın. Hay Allah.
We're up here.
Yes. Let
Double jump.
You are making.
Güçlü vuruş.
Can I do my happy dance?
Çok iyi. Süper. Süpersiniz canlarım. Süpersiniz canlarım. Ne oldu lan? Double jump bizim işimiz canım. Ya sen kime vuruyorsun?
This all you
Sen kime vuruyorsun? Senin karşında kim var hiç biliyor musun sen? Bak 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 bak, hareketlere bak amanın. Ama özelliğimiz tükendi ya la.
You are
Hulk'a geç, Hulk'a geç.
Hulk need more energy. Hulk want to see if you bounce.
Seni alıp böyle duvara çarparım. Seni arkadaşınla döverim böyle. <laughs> Çok keyifli ya.
Hulk likes this a lot.
Ya şu an resmen bir nostaljik bir oyun oynuyoruz. Gerçekten çok keyif veriyor ya.
Günümüz oyunlarında da gerçekten çok başarılı yapımlar var. Ama bir retro tarafı olsun, nostaljik böyle oyunlar olsun, hala çok keyifle oynanabilen bu gibi oyunlar var gerçekten.
I've locked this lift down to contain Winter Soldier and Radioactive Man in that area. Let me know once you've neutralized them. I've locked this lift.
Şunları da bir halledelim. Yavaş yavaş bölümümüzün sonuna gelmiş olalım.
Hulk too low on power for that. You were too puny to fight Hulk.
Ya alırlar böyle. Aha da boss'a geldik.
You are too late.
Don't you understand?
He has a plan.
Quiet, Chen.
Nah, it does.
Why don't we make sure of that?
Nah.
Gelin bakayım. La, ne yapıyorsun lan? Messes. Winter Soldier'ı indirelim bir önce.
Guess you didn't know who you were messing with.
Sen bir git bakayım. Spider-Man'e geç. Bu kadar basit ya işte.
Well done. I'm going to...
Yay! Evet, evet canlarım. Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş olalım. Şunu da unutmayalım tabii. Görmedim sanmayın. Alamadım onu. Dur şöyle yapalım.
Got it.
Bunları toplamak önemli. Gördükçe toplamak lazım. Evet canlarım. Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş olalım. Yine bugün ne oynuyoruz köşemize bu oyunu oynadıkça sizlerle de paylaşıp kanalımıza eklemiş olacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın diyorum.
You should run away and hide.
Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır.
Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.